Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz hastayım. Bugün boyama yaptık. Katze'yi çizdim. Böyle. Şurada da boyamalarım var. Durun göstereceğim hızlıca. Böyle biri. İkincisini de göstereceğim. Bekleyin. İkincisi de Rose. En son bunu boyadım. Ama arkadaşlar sulu boyayla her şey. Gördüğünüz gibi. Sophia'nın yüzü berbat oldu sulu boya olduğu için. Bir yeri yapmayı unutmuşum, orayı boyuyorum şu an arkadaşlar.
Adamına uğraştığınızı. Bu arada şey oluyor mu bilmiyorum da. Evet. Anlat diyor.
Tamam arkadaşlar, şimdi yüzlerindeki tenliği boyadık. Bitti arkadaşlar. Böyle. Bugünkü şeyimiz de bitmiştir.